Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Dondurucu soğuk ve kar yağışının artık son demleri. Onu söyleyelim, hafif ve aralıklı şekilde hala devam ediyor Marmara'nın doğusu, Karadeniz bölgesi, Doğu Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'da Sivas, Kayseri, Niğde çevresinde. Onun dışında kalan yerlerde artık küçük küçük güneşin yüzünü görmeye başladık ve hava sıcaklığı gündüz artmaya başladı. Yükseliş trendi başladı sıcaklıkta. Akdeniz'de, İç Anadolu'nun güneyi Konya, Karaman çevresinde rüzgar kuzeyli ve kuvvetli ve yoğun kar yağışı da aralıklı ve bazı noktalarda da devam ediyor. Nerede? Batı Karadeniz'de devam ediyor. Doğu Anadolu'da ve Doğu Karadeniz'de devam ediyor. Düzce, Zonguldak, Bartın'da, Rize'de, Artvin'de, Bingöl, Muş, Bitlis çevresinde, Batman, Siirt, Şırnak ve Hakkari'de aralıklı ve yoğun kar geçişleri var. Onun dışında batıda hava parçalı bulutlu dedik ve sıcaklık gündüz yükselirken gece azalmaya devam ediyor. Yani gece gündüz sıcaklık farkı artıyor. Kuvvetli buzlanma, kuvvetli don, kuvvetli zirai don gibi riskler artıyor. O yüzden tedbirli olmaya devam etmeliyiz. Kar örtüsü de hala devam ettiğinden yolda yürümek hala riskli. Aman dikkat hatırlatmasını ekleyelim. Şimdi yarın ne olacak? Yarın Doğu Anadolu'da Van, Hakkari, Şırnak, Muş, Bitlis, Bingöl çevresinde kar geçişleri devam edecek. Onun dışında kalan yerler parçalı bulutlu. İç Anadolu'da dondurucu bir soğuk var. Sıcaklık hem gündüz hem de gece donma noktasının altında olacak. O yüzden kuvvetli buzlanma, kuvvetli don tehdidi yarın iç bölgelerde biraz daha artıyor. Cumartesi günü yine Doğu Anadolu'da kar yağışı devam ederken Marmara'da, Batı Karadeniz'de ve kıyı Ege'de yağmur başlayacak. Tabii Batı Karadeniz yine sulu kar ve Bolu, Karabük, Kastamonu çevresi kar alacak. Onun dışında pazar günü doğuda yağış artık duracak ama batıda, Marmara'da, Marmara'nın doğusunda özellikle de Batı Karadeniz'de ve Ege'de hava yine yağışlı. Pazartesi günü Trakya, Ege ve Van Hakkari çevresi dışında her yerde yağış var ve İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da yine kar yağışı başlayacak gibi görünüyor. Şimdi hava sıcaklığı artık yarın itibarıyla yükselişe geçiyor ve sonrasında da yükseliş trendi küçük küçük de olsa devam edecek, ufak artışlar ama artık yükseliş trendinin başladığını söyleyelim. Ve Şubat'ın ilk günlerinde gelecek olan o konuşulan sistemin de çok zayıf geçeceğini, öyle çok kuvvetli bir kar, çok soğuk, kuvvetli bir dondurucu soğuk da getirmeyeceğini ekleyelim. Kısa süreli bir giriş çıkışlar söz konusu olacak. Hatta iki kere üst üste Şubat'ın ilk 10 günü içerisinde iki tane küçük soğuk dalga var. Ama bu öyle çok kuvvetli bir kar yağışı, çok kuvvetli bir dondurucu soğuk getirip uzun süre ülke üzerine tutabilecek kadar güçlü dalgalar değil. Onu da eklemiş olalım, bu konuyu da aydınlatmış olalım. Pek çoğunuz çünkü konuşuyorsunuz. Şubat'ta bana da çok soruluyor. Şubat'ta kar geliyor mu sorusu. Şubat'ta iki tane, özellikle Şubat'ın başı için tabii ki konuşalım, ilk 10 günü için.
İki tane soğuk giriş var ama o kadar kuvvetli girişler olarak gözükmüyor. Bu arada Şubat ayının nasıl geçeceği ile ilgili bir video hazırlayacağım önümüzdeki günlerde. Lütfen takipte kalın. Tekrar da tabii ki her yeni günde yeni videoyla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.